Suyu herhalde var.
Abi bu makinalar bak şimdi zaten bu ortamda çok tozlu ya.
Evet.
Bu makinenin şurada bir hava filtresi var. Burada hava filtresini her gün temizlemen lazım. Yani bu araba gibi yakıtı alıyor, havayı alıyor, patlatıyor ya.
Göster abi. Tamam.
Bu kirli oldu mu toz geliyor buna, emecek ya.
Bunu açıyorum bunu.
Açacağım bunu, hava varsa hava, yoksa dizine bile vursan yani bunun temiz olması lazım.
Tamam. Ha, şunu söküyorum.
Ha bak şurada bir filtre var aslında bak, hani şu dışını temizlemen lazım.
Onu temizlemesi. Ha, sökmeye gerek yok o zaman.
Aynen öyle. Hava filtre ya aslında sökersen dışarıda hava tutman daha mantıklı olur.
Ya şöyle açık net göstereyim.
Ha komple aç aç aç.
Komple açıyoruz.
İstersen ben de açarım.
Ben
Ha bu çıkıyor
Ha,
normal yağ koyacağım
tamam.
komple çıkıyor oradan.
o.
Ha tamam anladım. Onu çıkıp temizliyoruz tamam.
Ya değiştiriyor.
Tozunu çıkıyor.
Şey bir senede bir defa değiştirirsin. 6 ayda bir kullanım yoğunluğuna göre. Bu aynı arabalardaki hava filtresinin aynısı.
Ya burada 2 ay lazım bize abi.
Bak içeride aynı düzen var abi.
Tamam yağı.
Şimdi ben bunu gösterdim. Bu en önemli dikkat etmen gereken şey.
Bunu değiştireceğiz. Her gün tozunu değiştireceğiz abi.
Ha.
Unutma bana.
Ya en büyük problem çünkü bu makine tozda çalışıyor ya.
Akşam hatırlat bana abi.
Zaten bizim makine bir ay filtre temizliyor.
Sizde de var. Bu makinalarda da var. Aynı şey abi.
Var var.
Burada iki tane ciklem var.
Yani ya burada.
Biri hava ciklesi, biri benzin.
Gaz şeyi.
Benzini ileri ittirdim.
Tamam.
Tamam mı? Burada da on off tuşum var.
En fazla olan değil mi oldu?
Bu siyah hep ileride olacak. Beyaz ilk çalıştırmada geride. Çektim çalıştı, sonra beyazı da ileri atacağız. O kadar.
Ha.
Şimdi benzin var mı şimdi?
Bu son gaz oluyor buraya geldin değil mi?
Benzin var abi, çalıştıracağım. Yok bu gaz değil abi. Bak gaz burada. Gaz şu.
Ha.
Şuradaki şey. Bunlar iki tane ciklem var.
Tamam.
Şimdi cikle bu burada benzin ifadesi var. Bak görüyor musun?
Tamam gördüm abi gördüm.
Oklada diyor ki ileri ittir ilk çalıştırmada.
Tamam.
Bu da hava ciklesi, bunu da geriye çek diyor. Şimdi çektim. Çalıştı ama şu an gaz versen de çalışmaz. Şu an rolantide.
Böyle yapıyor.
Eski arabalardaki gibi.
Ha.
Ha.
Eski arabalarda cikle vardı ya.
Evet.
İttirdim bak motorun sesi değişti. Şimdi gaz verirsem çalışır. Ama bu gerideyken gaz verirsen gitmiyor.
Evet.
Ama bunu ittirdiğim an vibrasyon yapmaya başlar.
Evet.
E şimdi böyle toz çıkartacak. Bu tozu hep emmeye çalışacak. O hava
Tamam tamam.
Ha var bir hava tutacağım
filtresini temiz tutman lazım.
Abi de dinliyorum şu anda. Bakayım ondan sonra tamam.
tamam şimdi değil.
Ona dikkat etmiyorlar çünkü abi. Ben özellikle söylüyorum onu. Şimdi bak bir daha hızlıca şey yapıyorum. Aç kapan buradan. Benim elim tabi alıştığı için artık ben nerede olduğunu biliyorum.
Evet evet.
Şöyle bu tarafa doğru yaptım mı açık abi.
Bir tamam evet tutuldu.
Şimdi beyazı geriye aldım gene çünkü motor soğuk.
Bunlar geride ileri.
Ama motor sıcak olsaydı sen 4 saat çalıştın makineyle. Bir çay içeyim geleyim dedin. Motor sıcak olacağı için bu ileride çalışır. Bu motor soğukken bunu geride tutacağım. Çektim çalıştı. 10 saniye bekledim bak zaten verimsiz çalışıyor. Bunu attım mı tamam. Bundan sonra gaz ver devam. Tek yapman gereken iki hareket var. Bunu açmak, bunu geriye almak.
Tamam.
Çektin çalıştı, ileri attın.
Kapatmayı bitti.
Buradan kapatabilirim direkt. Bitti. Doğrudur.
Sonra bunları geri alıyoruz. Yoksa
İster ya
Yok yok burada
bekliyor muyuz?
o sana kalmış.
bu kalsın. Ha devam çalışacağız.
Ha uzun süre mesela 3 ay 5 ay makineyi bırakacağım, bunların ikisini geriye çek.
Ha. Hayır çalıştırırken diyorum kapalı.
Çalışırken bu konumda olması lazım.
Hayır açarken yerdeydi ya.
Böyle böyle alacağız böyle.
Kalsın mı böyle artık? Sıkıntı yok.
Artık böyle kalsın. Biz araba yüklerken hani şey yapmak için yaptık.
Tamam. Anladım tamam sıkıntı yok.
O.
Peki yağ neredeydi?
Şimdi hemen gösteriyorum. Yağımız bak şuradan abi.
Heh anladım gördüm.
Yağ tapan burada.